Bir ayette onların ilahlarına sövmeyin buyuruluyor. Başka bir ayette ise İbrahim dedi ki size ve ilahlarınıza yazıklar olsun. Bu iki ayeti nasıl anlamalıyız? Yani ağır kelimeler kullanmayın demek, sövmeyin demek, yani onların ilahlarını reddetmeyin demek değil. Onların ilahlarını Peygamberimiz de reddediyordu. Hatta geçen hafta da söyledim, Utbe bin Rabia gelip de Peygamberimize tekliflerde bulunurken ne demişti? Ey Muhammed dedi, sen bizim ilahlarımıza, ilahlarımızı ayıplıyorsun, dinimizi ayıplıyorsun, bizim milletimizi ikiye bölüyorsun. Demek ki Peygamberimiz ayıplamış. Demek ki onların ilahlarını reddetmiş. Yani bunu yapmak zorundayız. Batıla batıl demek zorundayız. Batıla batıl dememek. Ben yalnız doğruları anlatayım. Gerisini halk anlar. Yanlışın yanlış olduğunu anlarlar. Demek yanlıştır. Yanlışın yanlış olduğunu anlamazlar. Yanlışa yanlış diyor Kur'an-ı Kerim ve senin peygamberin onların o sahte ilahlarını reddediyordu ve kınıyordu. Bu şekilde şirki yıktı. Sen de aynı yöntemle yıkmak zorundasın. Ben yalnız doğruları söyleyeyim, yanlışı onlar anlasın diyemezsin. Bu Allah'ın ve Resulünün yöntemi değil. Allah ve Resulü doğruyu da söyledi, doğruya doğru dedi, yanlışa yanlış dedi. Yanlışa yanlış diyeceksin. Yoksa yanlış yıkılmaz. Devam eder gider. Yani ama yanlış yanlış derken yani ağır kelimeler kullanmayacaksın. Küfürlü kelimeler kullanmayacaksın. Ayette onu ona işaret var. Yani siz onların ilahlarına söverseniz onlar da cahillik yapıp Allah'a söver. Yani bu duruma getirmeyin. Yoksa onların ilahlarına laf söylemeyin demek değil. Tabii ki laf söyleyeceksin. Tabii ki reddedeceksin. Tabii ki bu yanlış diyeceksin. Medenice ama reddedeceksin.